Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. iki bin on dört yılı etkileşimli tahtalarda kurulu gelen Antropi Teach programının neler yapabildiğini bakalım. Bu bizim ilk incelememiz. Öncelikle programı bir açıyoruz. Program sade bir arayüze sahip gördüğünüz üzere. Öncelikle kalemden başlayalım. Gördüğünüz gibi kalemleri kullanabiliyoruz. Değişik kalemler var. Bunları yine Hitachi Starboard'da olduğu gibi renklerini değiştirebiliyoruz. Farklı renkler kullanabiliyoruz gördüğünüz üzere. Üst tarafta silgimiz var. Hemen silgiyle yine silme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Kalemlerin hemen altında bir seçim aracı var. Onu da kullanacağız. Ondan önce ekle butonuna basarak neler ekleyebildiğimize bakalım. Kalemi zaten göstermiştik. Gördüğünüz gibi bunları ekliyoruz. Daha sonra seçim aracıyla istersek bunları seçip farklı işlemler yapabiliyoruz. Örneğin döndürme işlemini yapabiliyoruz veya bunları büyütüp küçültme işlemleri ya da hani taşıyıp şu aşağıda sonradan aktif olan çöp kutusuna gönderme işlemini yapabiliyoruz. Tekrar ekle butonuna gelerek neler bulunduğuna bakalım. Gördüğünüz üzere tablo, metin, kayıt, doğru, üçgen, kare, daire gibi araçlar var. Bunları deneyelim sırayla. Tablodan başlayalım. Gördüğünüz gibi bire bir, ikiye iki, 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 ikiye bir gibi değişik boyutlarda tablolar farenizi hareket ettirdikçe oluşturmaktadır. Bunun yanında yine metin ekleme işlemleri yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi rahatlıkla klavyeyle yazabiliyorsunuz. Klavyeyi kapatabiliyorsunuz. Kayıt işlemini, ekran kaydetme işlemini yapıyor kayıt programı. Doğru, gördüğünüz üzere bir doğru çizmek için kullanılıyor. Bunun yanında yine Hitachi Starboard olduğu gibi değişik e, geometrik şekiller çizebiliyorsunuz. Kesik çizgi eklemişler. Gördüğünüz gibi hazır. Bunun yanında yine kare, dikdörtgen gibi, dik üçgen gibi elips gibi değişik geometrik şekiller ekleyebiliyoruz bu şekilde. Geri al işlemini yapıp aynı zamanda Hitachi Starboard'da da olan, burada ışıldak olarak isimlendirilen, bu şekilde e, dikkat çekmek için kullanılabilen bir aygıt, bir araç kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi büyütüp küçültebiliyoruz. Bunu taşıyabiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Daha sonra ışıldağı kapatabiliyorsunuz. Yine Hitachi Starboard'da olan süre ölçer, kronometre bulunmakta. Başlatıp sıfırlatabiliyorsunuz. Eklede yine isterseniz e, yine desen, kara ve iki sayfa ve büyüteç gibi e, birkaç araç daha var. Onları da farklı bir sayfaya giderek deneyelim isterseniz. Yeni bir sayfa açmak istediğinizde ve diğer sayfaları görmek istediğinizde e, yan taraftaki e, gördüğünüz gibi sayfa listesini görebilirsiniz. Yeni bir sayfa açmak istediğinizde aşağıdaki üçgen işaretine basmanız yeterli. Yeni bir sayfa oluştuğunu göreceksiniz ve diğer sayfalarınızı yan tarafta görebiliyorsunuz. Desenleri bu şekilde seçebiliyorsunuz. Örneğin şu deseni seçtiniz ve bunun üzerinde değişik işlemler yaptınız. Bu şekilde gördüğünüz gibi farklı yine geometrik şekilleri kullanabilirsiniz. Yazılar yazabilirsiniz. Yalnız Hitachi Starboard'da olan çizgilere yapışma araçları burada yok. Onu kullanamayabilirsiniz. Arka tarafı bu şekilde koyu, koyu hale getirebilirsiniz gördüğünüz gibi. Ve yine bir sayfa daha oluşturalım. Ve şuradaki kara ve desen aracından desenleri değiştirelim. Tekrar sayfamızı eski haline getirdik. Neler yapabiliriz? Kısaca onlara bakalım tekrar. Örneğin bir şekli e, seçtiğinizde gördüğünüz gibi burada e, şekli boş bir sayfaya gidip orada yapalım isterseniz daha rahat olur. Üçgeni çizdik. Bunu e, seçim aracıyla seçtiğimizde e, döndürebildiğimizi söylemiştik. Büyütüp küçültme işlemlerini yapabiliyorduk. Taşıyabiliyorduk. İsterseniz çöpe götürüp atabiliyorduk. Bunun yanında burada bir işaret var. Buna bastığımızda bunu kopyalayabiliyoruz. Ve bunları e, ne yapabiliyoruz? Yapıştır yapıp yapabiliyoruz bu şekilde. Bir tane daha oluşturabiliyoruz. Tekrar gelelim şeklimiz üzerine. Kesip klonlayabiliyoruz. Yine Hitachi Starboard'da olduğu gibi. Kilitleyip hareket etmemesini sağlıyoruz. Gördüğünüz üzere bu şekilde kilidini kaldırabiliyoruz.
Kilitleyip kilidini kaldırabiliriz. Bunu döndürebiliriz istersek. Şeffaf hale getirebiliriz. Diğer resimlerle üst alt olarak yer değişimi sağlayabiliriz. Ve yine Hitachi Starboard'da olduğu gibi başka bir yere aldığımız yerden devam edelim. Bağlantı verme işlemini gerçekleştiriyorduk. Hemen bir bağlantı verelim. Örneğin üçgen çizelim. Bu üçgene seçim aracıyla seçtikten sonra gördüğünüz gibi buradaki araçlardan bağlantıyı kullanıyoruz. Bağlantıdan bir web sayfasına gitmesini istiyoruz. Hemen burada adresimizi yazalım. Örneğin bakanlığın sitesine verelim. E, tamam diyelim. Gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde bir bağlantı var. Bunun üzerine tıkladığınızda Milli Eğitim Bakanlığı sitesine bu şekilde gittiğini görüyoruz. Bunun yanında e, yine farklı birkaç şey var. Bunlara bakalım isterseniz. Örneğin klasörlerimize, bilgisayarımızdaki klasörlerimize ulaşabiliyoruz. E, bunun yanında bu bölümden yeni, aç, kaydet, farklı kaydet, yazdır gibi işlemler yapmanın yanında örneğin e, içe aktar deyip bilgisayarımızdaki e, bir resmi aktaralım. Gördüğünüz gibi resmi arka plan olarak ya da nesne olarak ekleyebiliyor. Biz nesne olarak eklemesini isteyelim. Gördüğünüz gibi seçim aracını aldıktan sonra e, her türlü e, işlemi yapabiliyoruz. Küçültme, büyütme işlemlerini yapabiliyoruz. Resmi döndürebiliyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunun yanında yine isterseniz yeni bir sayfa açıp bu sayfaya da yine içe aktar diyerek bu sefer bir P D F dosyasını almaya çalışalım. Oluşturduğumuz. Bunu da nesne ve arka plan olarak alabiliyor. Gördüğünüz gibi Antropi ile ilgili hazırlamış, hazırlanmış olan bir belgeyi içeri aldık. Bunu da bir resim gibi oynayıp küçültüp büyütme işlemlerini yapabiliyoruz. Hitachi Starboard'daki gibi hazır galerisi yok. Bir galeri oluşturma seçeneği yok. Bu bir eksiklik. Hitachi Starboard'da gerçekten kolaylık oluyordu. Öğretmenlerimiz kendi içeriklerini hazırlıyordu. Ders esnasında daha rahat kullanabiliyordu. Bunun yanında dışa aktar seçeneklerinde hazırlanmış olan belgeleri P D F, PowerPoint, H T M L, P N G, JPEG, Bitmap ve GIF gibi şekillerde dışarı aktarabiliyoruz. Hitachi Starboard'un araçlarında yine e-posta gönderme seçeneği vardı. Burada öyle bir seçenek yok. Bu da bir eksiklik olarak düşünülebilir. Bunun yanında şu an için anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda daha ayrıntılı neler hazırlayabiliriz Antropi Teach'te ona bakacağız. Şimdilik herkese kolay gelsin.